Birazdan bir arkadaşımız var, bir abimiz, bir kardeşimiz daha doğrusu. Gazetede haberleri çıktı, onu da aldık. Enteresan bir e, olayı var. Bir kuyumcu arkadaşımız dükkanına hırsız giriyor. Daha önce de hırsız girdiği için hırsızı tanıyor. Bu sefer e, <laughs> aynı hırsızı kendisi yakalıyor. Polis gelene kadar hırsıza çay ısmarlıyor ve dertleşiyor hırsızla.
Oo.
İslam Bey de orada oturuyor, sevgili İslam Bey de.
Bravo.
Onu da
Bir hatırşinaslık, bir kadirşinaslık. Bravo.
şimdi e, İslam Bey'le konuşalım biraz. İslam Bey, programın sonlarına geliyoruz. Hemen biraz sohbet edelim. Mikrofon yanınızda mı? Ha var. Oraya takıldı.
Var.
Oturun abi, hiç rahatsız olmayın. Hiç sıkıntı yok. E, Bayrampaşa'dan geliyorsunuz.
Evet, Bayrampaşa'dan gidiyorum.
Bu hafta mı oldu olay?
Ee, iki gün önce oldu.
İki gün önce.
Evet.
Gazetelere çıktı.
E, gazete ve tüm kanallarda haberlerde çıktı.
Evet, bir görüntüyü görelim. Ee, hırsızın girdiği ve sizin yakaladığınız görüntüyü.
İstanbul Bayrampaşa'da bir ay önce hırsızlık yaptığı kuyumcu dükkanına gelen hırsız yakayı ele verdi. Olayı ilginç kılansa şahsın yakalanması değil, kuyumcu sahibinin hırsıza çay ikram etmesiydi.
T. T.
Çayını afiyetle yudumlayan hırsız olay yerine gelen polis ekiplerine teslim edildi. Tüm bu yaşananlarsa kameralara yansıdı.
Beyazıt Bey aslında arkadaş bir ay önce başka bir arkadaşıyla hırsızlık yapmaya geldi.
Evet.
Ee, yanındaki arkadaşıyla birlikte bir arkadaşı tezgahta bulunan e, beraber çalıştığım Fatih arkadaşımı oyalarken diğer e, bu şahıs da ağzına altınları atıyordu. Ee, ağzına atarak çalıyor.
Ağzına atıyordu altınları.
Son
Peki ağzında mı götürüyor, yutuyor sonra mı kendisi şey yapıyor?
e, aslında bu işin e, diğer başka bir hırsız daha yakalandı. E, o hırsız e, bugün e, gazetede çıktı haberi başka bir yöntemle e, yuttu, yuttuğunu çıkardı e, ve e, kuyumcuya teslim edildi.
Yutmuş, anladım. Ha.
E, bu e, teslim edildi, evet.
Kuyumcuya geri mi teslim edildi onlar?
<laughs> Ama
Arkadaş, aldığın altına da güvenemeyeceksin yani. Evet.
<laughs> bu, bu arkadaş bir ay önce ben diğerini yakalamıştım. Şimdi cezaevinde diğer arkadaşı.
Evet.
Aradan bir ay geçti, iki gün önce tekrar geldi. Aynı yöntemle hırsızlık yapma.
Cesarete bak ama ya. Yani bir daha aynı kuyumcuya geliyor.
Aynı kuyum, aynı mağazamıza geldi. Ben gelir gelmez tanıdım zaten ama şoktayım ben. Dedim niye geldi acaba? Hemen e, <laughs> fırsat <laughs> fırsat vermeden hemen oturtturdum. Üstünü aradım. Silah vardır vesaire.
Peki abi bu ne korkusuzluk yani. Ben orada gördüm görüntüde, kalkıyorsunuz, ah, tanıyorsunuz, hırsızın yanına gidiyorsunuz.
Evet.
Adam bir çevir, yani adamın yanında bıçak olur, tabanca olur, bir şey olur.
Onda varsa biz ondan hazırlıklıyız Beyazıt Bey. Yani biz mermi ağızla ticaret yapan bir esnafız.
O yüzden bir de her zaman her zaman şöyle bir kültürümüz var. Herkese gel diyoruz, kucak açıyoruz. Ee, ama art niyetli geldiğiniz zaman iki defa düşün de gel diyoruz. Kendi felsefemizde bu var. Bu arkadaş e, biraz niyeti bozuk bir şekilde geldi. Ama ben tepkimi kaba bir şekilde değil de ilk önce e, çay söyledim. Yapılacak bir şey yoktu çünkü adama baktım adam mı diye. Yaptığı işe baktım iş mi diye. Yani bir tane vurursam yarısı boşa gidecek. Yani fazla da germedim ortamı. Dolayısıyla e, biraz oturtturdum. E, Türkçe bilmiyor zaten. E, çay ikram ettim kendisine.
Evet.
O zaten olayı çözemeden polisler geldi, götürdü. Şimdi de cezaevinde.
Peki yani yarın öbürsü gün başka bir hırsız gelse de yine böyle çayınız kahveniz falan. Yani belki de bu adamlar yarın öbürsü gün aman en kötü ihtimalle çayımızı içeriz yakalansak bile falan diye böyle bir rahatlık da geliyor olabilir.
E, eş. Evet, evet. Her zaman bizim de saatimiz çay saatine denk gelmeyebilir. Onu da göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Ama siz böyle çok e, akıllı, e, zeki, konuşmanızdan, tarzınızdan benim anladığım kadarıyla kültürlü bir beyefendisiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
E, böyle bir şeyi ilk defasında nasıl yediniz? Yani dükkanınıza gelen kaç senelik kuyumcusunuz?
Ben e, yaklaşık on yıldır aynı meslekteyim. Kendi mağazamdayım.
Nasıl yani bunu anlamadınız mı o sırada? O, iki kişi gelince falan birisini oyaladığını anlıyorum.
Pardon, şimdi yanlış anlaşılmaya meyal vermeyelim. Zaten televizyonlarda bu konunun e, haberleri de çıktı. İki arkadaş geliyor. Bunlar bir ay önce ama.
Evet.
Onlar dükkana girer girmez ben dışarı çıkıyorum. Cep telefonumdan içeri gözetliyorum. Çünkü şüpheli şahıslar her an her şeyi yapabilirler. Ee, arkadaşla tezgahta birlikteyiz. Yani telefonla mesajlaşıyoruz. Ağzını atmasına müsaade ediyoruz. Onlar kapıya çıkar çıkmaz ben zaten ikisine birden çullanıyorum. Bu arkadaş kaçan arkadaş. Diğerini yakaladım ben.
Ha öyle mi?
Cezaevinde şu anda.
Ha siz daha öncekinde de yakaladınız.
Evet, cezaevinde. Yani bunlar cezaevinde şu anda buluştu.
Gökhan ne diyorsun abi?
Abi tabii uygunsuz bir durum, ne diyeceğim <laughs> yani e, geçmiş olsun diyorum her şeyden önce.
Çok teşekkürler Gökhan Bey.
Başınıza bir iş gelmemiş olması da büyük bir şans.
Tabii ki, tabii ki. Yani her hafta televizyonlarda mesleğimizle ilgili e, hakikaten canı yanan e, ve hakikaten canından olan birçok meslektaş arkadaşlarımız var. Bu konuda özellikle bu akşam e, hem eğleniyoruz hem de bu konunun gündemini konuşuyoruz.
Tabii ciddi bir konu yani biz...
Ben bu meslekte hakikaten e, canını vermiş e, ailelere, insanlara ve meslektaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum.
Tabii Allah rahmet eylesin ya.
E, devletimizin gerçekten biraz daha bu konuya eğilmesi, yani istismara çok açık bir mesleğimiz var. Bütün sermayemizi vitrine koyuyoruz. Biz buradayız, sermayemiz bu kadar. Kötü niyetli insanlar geliyor, hemen beş dakikada bütün hayatınızı bitirebiliyor. Biraz daha hassas ve duyarlı bir şekilde.
Büyük geçmiş olsun ama tabii buradaki esas enteresan konu yani bu habere malzeme olan konu e, çay ısmarlamış olmanız.
Çok teşekkürler. Aynı dükkana ikinci kez.
Yani hani bu enteresan bir şey yani hırsızı oturtup ben de çünkü bazen düşünürüm.
<laughs> Evet.
Yani benim evime hırsız girse karşılaşsam adamla bir ne yaparım diye düşünüyor, hep düşünüyor, düşünmem ben de düşünürüm yani. Yani derim ki acaba adamı alsam da karşıma Arkadaş bir otur ya, dur hani. Yani gitmeye de izin vereceğim belki. Ha bir otur, bir derdin ne senin? Hani yardım edilecek bir şey var mı? Anlar mı tabii, onu da bilmiyoruz da. Ama bazen ben de düşünüyorum öyle, acaba bir kahve yapsam falan adam utanır mı? Utancından bir daha yapmaz mı falan gibi. Herhalde utanmaz gibi de geliyor yani.
Ben iki tane çay söylemiştim. Birincisini <laughs> hakikaten birincisini korkudan içemedi. Sadece çeviriyor çeviriyor bana bakıyor. Yani beni zehirleyecekler o anda. Öldürecekler şüphesiyle baktım çayı soğudu. Bir şey yok dedim. Serbest dedim yani içebilirsin dedim. İkinci çayı söyledim. O esnada polis arkadaşlar geldi.
Büyük geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Elinize gönlünüze sağlık. Buraya kadar gelip bize bunu anlatmanız bile.
Ben de nazik e, davetinizden dolayı <laughs> altın e, Cumhuriyetimizin doksanıncı yıl dönümü ile ilgili Kemal Atatürk'ümüzün duvar saatini Bayrampaşa, Bayrampaşa halkı olarak getirdim.
Altın mı getirdiniz? Altın mı? Harikasınız. Şunu bir... Ya çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok incesiniz.
Çok sağ olun.
Bu vesileyle Cumhuriyet Bayramımız da kutlu olsun. Tabii ki doksanıncı yılı. Daha nice Cumhuriyet Bayramlarına inşallah. Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Bayrampaşa halkının sizlere e, gerçekten çok çok selamı var. Ben burada yaklaşık yani çok eğleniyorum şu anda. Onlara da selamlar gönderiyorum. İlginizden dolayı çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Konuklarınıza da selamlar efendim.
Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.